Arkadaşlar merhaba. Size bu videomda cam düğmesi, şu camları açıp kapatan düğme arkadaşlar, neden çalışmaz? Camların açıp kapanmamasının sebebi nedir? Arabada cam düğmesinin arızasının sebepleri nelerdir? Bunun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar şimdi size. Yani kısaca cam düğmesi arızası hakkında bilgi vereceğim. Neden olur? Cam düğmesini arabanın camını açmaya çalışıyorsunuz. Basıyorsunuz, kaldırmıyor veya camı indirmiyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Ama öncesinde küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, bu videoyu beğenirseniz ve bir de hype puanı atarsanız beyler çok mutlu olurum. Bunlar kanalın gelişimi için çok önemli şeyler. Bir de akşamları saat 8.30'da çoğu akşam canlı yayında ikinci el otomobil ilanlarına bakıyoruz. Arıza sorularınızı yanıtlıyorum. Bunları da akşam 8.30'da canlı yayınlarıma katılarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, konumuza dönelim. Cam düğmesi. Önce bu cam düğmesi nasıl çalışır? Bunun hakkında size bilgi vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bastığınız zaman camı açar, bastığınız zaman camı kaldırır. Bu bir düğme arkadaşlar. Diğer adı switch derler buna. Elektrik devresini açıp kapatan anahtardır. 2. Bunun sistemin çalışması için bir de sigorta bulunur. Bu sigorta aşırı akımı keser. Genelde 20-30 amper gücündedir arkadaşlar. 3. Role. Düşük akımla motoru besleyen yüksek akım hattını kontrol eder arkadaşlar. Bir de role barındırır. 4. Tesisat, yani kabloları arkadaşlar, akımın düğmeden motora giden akımı taşıyan hatta da tesisat veya cam düğmesi, cam motoru kablosu adı verilir. 5. Cam motoru, bu camın yukarı aşağı inip kalkmasını sağlayan, gücü veren parçaya da arkadaşlar cam motoru adı verilir. Bu sistem bir de kirko barındırır arkadaşlar. Motor döner, o kirko camı sizin düğme pozisyonunuza göre ya aşağı indirir ya da yukarı kaldırır arkadaşlar. Yani işleyişi şu şekilde. Düğmeye bas, sinyal, siz düğmeye bastığınız zaman sinyal roleyi tetikler. Role motor devresini açar. Motor döner. Kirko camı yukarı veya aşağıya hareket ettirir arkadaşlar. Ve sistem böylelikle çalışmış olur. Şimdi aracınızda düğmeye basıyorsunuz ama camlar şu şekilde hiç hareket etmiyor. İnip kalkmıyor arkadaşlar. Çalışmıyor yani, cam düğmesi çalışmıyor. Bunun sebebi nedir? Bunun hakkında size bilgi vereceğim. Birinci neden, bunun çalışmamasının ilk nedeni arkadaşlar sigorta atması.
Camın şu aralarına beyler toz kaçar, tamam mı? Zamanla dışarıdan daha doğrusu veya içeriden sigara külü olsun bilmem ne olsun şu aralarına toz kaçar. Bu camı sıkıştırır. Bu cam sıkıştığı zaman sistem yüksek basınca maruz kalır. Bu basınç arkadaşlar tesisata yük bindirdiği için motorun yanmasını engellemek için, motorun arıza yapmasını engellemek için sigorta hemen atar. Sigorta attığı zaman arkadaşlar cam düğmesi çalışmaz olur. İlk yapmanız gereken sigortayı kontrol etmek olacaktır. İkincisi, bu düğmenin altında şöyle göstereyim size. Bakın bir tırnak var. Bu zamanla açıp kapata açıp kapata arkadaşlar o tırnak kırılır. Kırıldığı zaman yine devreyi tamamlayamadığı için, genelde kırıldığında bu düğme düşük durur öbürlerinden arkadaşlar. Devreyi tamamlayamadığı için aracınızın cam düğmesi çalışmaz, camları çalışmaz. Veya oksitlenir, aşınır, takılır, içine pislik girer cam düğmesinin buraya takılmasına neden olur. Bunlar da cam düğmesinin çalışmamasına, camların, otomatik elektrikli camların çalışmamasına sebep olan şeylerdendir arkadaşlar. 3. Kablo kopması. Kapı içinde kablolar var arkadaşlar. Bunu siz sürekli açıp kapatıyorsunuz. Küt diye vuruyorsun, çat diye vuruyorsun, bilmem ne yapıyorsunuz arkadaşlar. İçindeki kablolar sürekli bir titreşim halinde. Yıllar geçtikçe o kablolar artık gevriyor. Gevreyen kablolar beyler kopuyor. Koptuğu zaman düğme ile motor arasına elektrik hattını taşıyamıyor. Bu durumda aracınızın cam düğmesi çalışmaz hale geliyor arkadaşlar. Son olarak motor yanması, cam motorunun yanması, cam mod düğmesinin çalışmamasının en maliyetli, en pahalı arızasıdır arkadaşlar. Kömürü biter, İçindeki bakır kablolar yanar, dişlisi kırılır kirkonun. Ama sanayiye gittiğinizde size bir tüyo vereyim beyler. Ustalar daha cam, usta benim cam düğmesi çalışmıyor, camlar indirip kaldırmıyor. Neden indirip kaldırmıyor? Bir bak dersin. Adam daha eline alır almaz beyler motoru yanmış abi. Öyle bir dünya yok. Önce kardeşim motoru yandıysa zaten sökeceksin bunu. Sök şu motoru, bir aküye bağlayalım. Aküye bağladıktan sonra ve elektrik verelim. Bakalım motor çalışıyor mu çalışmıyor mu? Eğer elektrik doğrudan motora elektrik verdiğinizde çalışmıyorsa o zaman motoru değiştirin. Bizim ustalar sağ olsun doğrudan çat diye motoru değiştirmeye gidiyorlar arkadaşlar. Kesinlikle onu yapmayın. Usta motoru yanmış. Tamam usta sök bakalım, nasıl olsa motor yandıysa değiştireceksin sen bunu. Söksün motoru. Bir de buna elektrik versene bakalım çalışacak mı? Versin bakalım elektriği çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Arkadaşlar bir diğer arıza sebebi ise kirko arızası arkadaşlar. Motor çalışır, düğmeye basarsınız zız diye ses çıkar. Motorun kendi sesi çıkar. Her şey olur ama cam yukarı aşağı inip kalkmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü kirkonun dişlileri sıyırmıştır. Dişlileri kırılmıştır. Kirkonun halatı kopmuştur. Bir tel bulunur içinde, kirko teli. Onlar kopmuştur arkadaşlar. Çalışmamasına neden olur. Son olarak ise arkadaşlar şu var. Şu ray derler buna. Camın içine girip çıktığı, bakın şuraya. Şu camın içine girip çıktığı yere ray derler beyler. Cam rayı. Bunun içine pislik girebilir buraya. Kir girebilir. Her şey olabilir. Bu camı sıkıştırır. Motorun gücü camı açmaya yetmeyebilir arkadaşlar bu camı sıkıştırdığı zaman. Bunu nasıl anlarsınız? Buraya bir WD-40 sıkın, temizleyin, hava tabancası tutun. Gerekirse kapı döşemesini sökün. Camın etrafında şuralarda pislik kalıntılarına bakın arkadaşlar. Bakalım sıkışmış mı sıkışmamış mı? Öyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu tıkandığı zaman küçük de olsa böyle tık eder cam. Bakın şu şekilde. Bak. Böyle yapar, sıkışır kalır. Hafif bir işaret verir size muhakkak. Eğer hiç işaret vermiyorsa o zaman şeye gidersiniz ama ufak bir işaret var da açılmıyorsa bu cam büyük ihtimal sıkışmıştır arkadaşlar. Sıkıştığı için pislikten dolayı, kirden dolayı sıkıştığı için çalışmıyordur. Şimdi son olarak özete geçelim beyler. Düğmeye bastığınızda hiç ses yoksa, hiçbir ses yoksa arkadaşlar, sigorta düğmesi, düğme, sigorta ve tesisat kontrolüne bakın. Motor sesi var ama cam oynamıyorsa arkadaşlar kirko arızası. Düğmeye bastığınızda hiç gene oynamıyorsa cam motoru. Eğer bastığınızda cam sıkışarak böyle zorlanıyor ama orada hafif hafif orada kalıyorsa arkadaşlar, o zaman da cam rayı sıkışması, fitilin içinde pislik birikmesi, bunlardan şüpheleneceksiniz beyler. Evet arkadaşlar, size bu videomda cam düğmesi arızası belirtilerini, nedenlerini ve sebebini anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Başka bir arıza bilgi videosunda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşürüz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.